Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Yani büyük bir tane ev yapmayı düşünüyorum. Büyük ev. Allah. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya düştüm ya. Evet. Ya bu sefer sakini aldım. O da haberiniz olsun. Belli etmiştir umarım. Diye umuyorum yani. Ya ben düşersem diye alıyorum. Düşersem tak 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 diye bunları koyarım. Bam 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 baram bara bam bara bam bara bam. Daradan dan daradan. Evet, hemen yolumuza devam edelim arkadaşlar. Hem bunu aldıktan sonra demir golem öldürürüm. Ne yapıyorsun ey köylü? Ne yapıyorsun bakayım, ne satıyorsun? 15 zümrüne geri tepme birli demir kılıç. 3 zümrüte aha 15 tane kömüre bir tane zümrüt veriyormuş. Devam et. Tamam, bunları alırız.
Bu arada arkadaşlar ben de varım.
Evet. Ataberk de var. Bir dakika, nasıl zombi var? Ben sakini aldım. Of, öldü zaten. Bam. Allah. Hadi neyse. Aa, dur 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 dur. Demir golemi öldüreyim. Aa, kömür buldum. Ağacım bile yok ki. Bir piksel, bir piksel. Bir piksellik yollarla kırıyoruz. Dur ben geleceğim, kıracağım. 2, 3, 4, 5, 6. 4 tane arttı bile. Bakayım saldırıyor. Of. Ben şunun en tepesine. Tak tak. Nak nak. Gokoshin kita. Doğru. Nasıl? Yani dalga mı geçiyorsun? Yoksa beni algılamıyor mu? Allah! Lan. Oo, tamam. Tamam, ben sana karışmıyorum.
5 verdi. Ya. Al al 2. Hop. Buradan atlarsın. <gasps> Allah! Bir pancarları toplayayım. Pancar tohumlarını da ekeyim. Şuradan hemen Q'yu basarak. Allah. Şuradan hemen şunları. Allah Allah, ben normal başlatmışım herhalde. Evet, normal başlatmışım. Yarım açlık doyuruyor ama doyuruyor ama doyuruyor işte. Yani ya yemeğe bakmayacaksınız. İşlevinizi görüyor ama görüyor. Tamamdır o zaman. Sorun yoktur o zaman yani. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Sıkıntı yoksa sıkıntı yoktur. Sıkıntı varsa sıkıntı yoktur. Sıkıntı varsa sıkıntı vardır. Yanlış söyledim de hadi neyse. Siz buraya yardımcı etmeyin. 11 tane odun yeter. 10 9. Ama Allah, son saniye basamadım. Of ya, yiyemedim. Basamadım. Geldiğini anladım da hareket edemedim. Bir tane demir kazma yapsam. Pardon, demir balta. Çok özür dilerim. Sonra aa lan Enderman. 2 tane Enderman var. Hop. Aa, canım azmış. Allahu Ekber, korktum be. Köylü ne yapıyorsun sen burada? Allah aşkına. Ben size bak, bana bak. Ne yapıyorsun? Gelmek için. Allah seni ne yapmasın be.
Allah bekle. Of, öldüm. Ne oldu? Benimle bu kadar kolay uğraşabileceğini mi sandınız? He? Ben o kadar kolay bir yem miyim sizce? Yani çok yanlış düşünüyorsunuz. Çok. Bütün herkes kötü oyuncu değildir. Kalsın onlar ya. Tahta kazma. Hop hop şunu kaz. Bir tane çıkma. Oh iyi. Aa, demir balta yapmaya gerek yoktu. Unuttum ya. Doğru, 15 tane kömüre bir tane alabiliyorduk. La. Aa, arkasına lan çiftçi köylü, ne yapıyorsun sen burada? Biraz da normal şey kasayım. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? 26 tane patatese bir tane, bir tane. Allah, kaç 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 kaç. Bir tane ses geldi. Değişik bir tane ses. Kanka gel gel buraya. Hayır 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 gitme. Aa, gitti bile. No, no. Ya yetmedi be. Ya iki tane lazım ya. Oh. Ya iki tane ya. İki tane için mi? İki tane için şuradaki mağaraya ineceğiz ya. Of. Dur. Saman balyasını alayım. Tam şuraya. No. Tam oraya atlayabilir miyim? Ya ben de ilk defa atlayacağım. Allah. Lan. Gel buraya. Alamadık. Bir yerden zombi sesler geliyor ama. Allah. Gece oluyor. Şuraya koy. İn bakayım. Buradan da buraya atladık. Allah. Ya. Yanlışlıkla oldu. Bilerek yapmadım bunu. Şuradan nasıl? Ulan ne arıyorsun sen burada? Sen suyu mu seviyorsun Allah'ım ya?
Buradan bir tane daha lazım. Ya ben biraz daha alayım. Çıkacağım ya zaten bir daha. Aa, gece oldu bile. Koş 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 koş. Kafam var. Ya hayır. 2, 3, 4, 5. Koş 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 koş. Bam bam tak. Sen bir tane toprak alayım. Bam bam. Of. Tam altıma koydum yoksa ölecektim. Çabuk şu eve sığınalım. Hayır. Hop. Kapıyı kapat. Uyu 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 uyu. Hemen sabah olmasını bekliyoruz. Ve sabah oldu. Bam. Ne yapıyorsun? Tavuk. Tü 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 tü. Gel bakayım. Öldüreyim seni. Hop. Lan nasıl ölmüyor? Şu tavuk ye. Ya abi ya ben böyle şey olacağını tahmin etmiştim de. Ya olmaz diye umuyordum. <clears throat> Olmaz diye ummuştum ya. O kaç tane geldi? 32 ton. Hemen şuradan bunları kullan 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 kullan. Boşuna gitmesin. Evet, hatırladıysanız 15 kömüre bir tane. Buradaydı herhalde o. Of, hayır ya, of. Şuradaydı. Şu tepede. Abi ya çok az canım kaldı. Crafting table yap. Şunu böyle böyle ya. Ya oğlum. Ya zaman balyasını almışım. Ben de ekmek yiyeceğim diye sanmıştım. Çünkü bir şey olmaz ya, zaten buradan gideceğiz. Hop hop hop. Köylü neredesin acaba? Burada mısın sen? Yoksa gittin mi? Yoksa burada mısın? Geri mi çıktın? Öldün mü yoksa? Yapma. Na. Lütfen ölme. Heh, bu. İnşallah budur. Evet bu. Tane tavuk kası.
Tamamdır. Hemen ev yapmaya başlayalım bence. Şuradan baltamız, baltalar elimizde. Pardon arkadaşlar. Kulaklık düştü. Ya böyle sade, çok şey olmayacak şekilde bir tane. Şundan biraz alayım ben. Kaç tane var? 25 yeter mi? Yani biraz daha alayım yeter bence. Azıcık daha odun kıralım. Kaç odunumuz var şu an? 21. Ya 30 tane yapayım yeter. Bu ağacı da kırayım gideyim yeter. Ev yapıyorum. Ya çift katlı belki. Ben evimizi deniz manzaraları yapacağım abi. Şu ileride deniz var. Şuradan yatağımızı almayayım. Hatta halı da alacağım. Merdivenleri. Ya abartmayalım ya. Ya cama gerek yok ya. Bir tane zümrüt aldım, ne olacak ya? Yeter benim için. Nerede mi? Bence alanımızı tam şuraya yapacağım. Tam buraya bak. Bak bak. Aklımdaki fikir var ya, of çok güzel. Bak. Şuradan kaç tane? 99'dan fazla. Bir 19 olsun. Bir stack 19. Tamam. Şimdi bir tane merdiven yapalım. Merdiven. 4 tane oldu, daha iyi bizim için. Evimizi merdiven, meşe merdivenleriyle bizi karşılayacak. Sonra böyle, böyle 1, 2, çok. Önce bu kadar yeter. Allah. Kaç? Hemen şöyle.
Hop. Tam simetrik yap. Asimetrik yapmamız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 1, 2. Ya bir şey olmaz. Ya odun yetmeyecek ya. Aa doğru. Kenarları yaparım diye. Abi. Ya ölsene sen, git ya. Ya. Git bak. Bence bir katlı yeter. Az fazla az bile odunumuz var. Odun az yani. Pardon arkadaşlar. Hop. İşte. Bir şey olmaz ya. Normal tahtada yapalım. Odunumuz kalmadı. Tamamdır. Bak. Bir. Ya çok büyük oldu ya. Nereye küçültelim. Şu kadar olsun. Şunları kır. Kır ya. Ne boşuna büyük ev yapacağım. Ne gerek var? Vallahi tam böyle. Ya büyük yapmaya gerek yok. Kaç tane odun kıracağız yani. Ne gerek var? Önce 1, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buna buraya 6 yapalım. Tam 6. Bir şey olmaz. Şu anda büyütelim. Evet, devam edelim biz evimize. Tamamdır. 1, 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 2. Ya ben yani dekore edemeyeceğim çok.
Evet. 1 2 1. Yani küçük bir ev oldu şu anlık. Ya. Yeter benim için. Yeter de artar ya. 1 2 1 2 1 2 1 2 hop. Şuradan kapı yapalım biz. Kapı kapı kapı. Kapı. Tamam. 3 tane yapılıyormuş. Hop. Şunu ya bakayım nasıl koydum. Kapat. Kapat. Aa, simit yanlış oldu. Şuradan koyalım. Tamam. Yani şu an yataklar halı koyayım. Yatağımız burada. Burada böyle crafting table'ımızı koyalım. Buraya yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Evet. Böyle. Böyle. Şunu kır. Buraya koy. Böyle. Evet. Yani bence güzel oldu evimiz. Bugünlük bu kadardı. Bu video bu kadardı. Yani solda çıkan videoları izleyip sağdaki kanalımıza gidip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.